Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, şu anda Karacaahmet Mezarlığı'ndayız. Türkiye'nin çok sevilen sanatçısı İlhan Şeşen Beyefendi'yi bugün sonsuzluğa uğurluyoruz gerçekten. Ellerimizde ve kalbimizde çiçeklerle onu sonsuzluğa uğurluyoruz. Buradan İlhan Şeşen Beyefendi'ye Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Başta ailesi olmak üzere bütün sevenlerine ve sanat camiasına başsağlığı ve sabırlar diyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Nesime bin İlhan Ben kuntu aleyhim şehadeten la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve enel cennete hakkun ve ennâre hakkun ve enel ba'se hakkun ve enne sa'ate atiyetun la raybe fîhâ ve enne rabbike billahi rabbil ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyye ve bil Kur'an imamen ve bil Ka'beti kıbleten ve bil mu'minine ehvana. Rabbi Allahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Rabbi Allah ve din İslam Rabbi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem Rabbi la tedebhu ve ente hayrul varisin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Fatiha.
Hocam Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Burhan abi.
Eğilemiyor. Pardon, şunları alabilir misin?
Burhan abi, al sen onlardan da.
Ben eğilemedim.
Ben sizin yerinize vekalete koydum.
Teşekkür
Al.
Ben şuraları çok aldım. Müsaade ederim.